20 dakikadır bu dilekçe yok.
Şu
Bak, bak kardeşim, dilekçenin içeriğinden bağımsız. Dilekçeyi alırsınız. Ondan sonra dilekçeye bir cevap verirsiniz.
Haklısınız.
Ne verirseniz verirsiniz.
Haklısınız. Ben böyle bir yazı ilk defa geldiği için.
Anladım ama 20 dakika oldu ya.
Haklısınız, ben danıştım için. Yani böyle bir yazı ilk defa geldiği için.
20 dakikadır daha bitmedi danışma. Müdür bey var, baksın.
Tamam, sordum. Zaten amirim.
Evet, yok, hoş geldiniz, sakin.
Tamam o zaman ne bekliyoruz?
Zaten.
Biz şey değil, biz ilk defa karşılaştığımız için farklı bir işlemde en uygun yolu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi haberleşme.
İşlemi hızlandırmak için yaptım.
Saygıdeğer halkımız, bugün Halkın Kurtuluş Partisi olarak Merkez Bankası İzmir Şubesi'ne bir dilekçe verdik. Dilekçemiz 25 dakika denetimden geçti. Bir dakika, polis, sen polissin arkadaş. Ne? Bırak, karışma. Bir dakika. Denetimden geçti Merkez Bankası'ndan. Ondan sonra ancak dilekçemiz işleme girdi. Bakın polisler bile şu anda bizim açıklama yapmamıza müdahale ediyor. Neden? Çünkü biz iki soru soruyoruz Merkez Bankası'na. 20 Aralık günü Tayyip Erdoğan'ın açıklamasından sonra önce dolar kuru 20 lira civarına yükseltilirken sonradan 3 lira 65 kuruş civarına indirilip bu arada çok kısa bir sürede birkaç dakika içerisinde yüksek kurdan döviz satıp vurgunları vuranları bir de 3 lira 65 kuruştan döviz alarak yine vurgun vuranların kim olduğunu soruyoruz. Sorumuz şu: 20 Aralık akşamı devamında 7 milyar dolar nerede ve kimler tarafından satılmıştır? Ayrıca bu satılan dolarlar Merkez Bankası'na nereden gelmiştir? 2, soru 2. 20 Aralık akşamı dolar kuru 18.40 TL iken kimler dolar bozdurma iş, kim ya da kimler haber vermiştir? İşte bu ülkenin en yurtsever, en halksever, en vatansever partisi olan Halkın Kurtuluş Partisi olarak 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu uyarınca Merkez Bankası'ndan bu bilgilerin partimize verilmesini istiyoruz. Bu bilgiyi vermemek, 15 gün içinde yasal olarak istediğimiz bu bilgileri vermemek yine bilgi edinme kanunu çerçevesinde hapis cezasını gerektiren bir suçtur.
Şimdi burada biz 84 milyon insanın hakkını, kamunun uğratıldığı zararı soruyoruz. Bu 84 milyon insan arasında bize biraz önce müdahale eden bu polis memurları da var. Onların da vergilerinden karşılanan bir avuç yandaşa giden bu vurgunların hesabını soruyoruz. Ama maalesef ülke bu hale getirildi ki kendi derdine, kendi sorunlarına tercüman olduğumuz halde bize müdahale etmekle kendini görevli sarıyor polisler. Ama Halkın Kurtuluş Partisi'nin önüne hangi güç, hangi engel çıkartılsa çıkartılsın kanunsuzluklara karşı, hukuksuzluklara karşı, haksızlıklara karşı, vurguna karşı, yolsuzluğa karşı hep mücadele ettik. Bundan sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.